Evet arkadaşlar, ben de BİM'den sevimli kuzu ve köpek seti aldım. Biliyor muyum? Kesinlikle bilmiyorum. Video anlatımı var diye aldım. Ki videoda hiçbir şey yoktu. Kendi çabalarımla yapmaya çalıştım diyelim. Önce kafasını yaptım şu şekilde. Bütün vücudu yapacağım. Eğer ki yaptığım şekil tam burada görünen şekil gibi olursa aslında burada anlatım gerçekten çok zor olmuş. Çok basit bir şekilde size anlatacağım bunları. Onun videosunu da ekleyeceğim. Takip ederseniz, bir de yorum yaparsanız. Çok basit aslında. Ama burada gerçekten anlatım çok zor. Ben hiç bilmediğim halde bunu yaptım. Gözlerini zaten yaparken takılıyor. Ağzında yapacağım. Hiç görmediğim, hiç bilmediğim halde bunu yapabildiysem diğerini yaparım diye ümit ediyorum. Siz de büyük ihtimal bekliyorsunuz. Yorumlarda bazılarına bakıyorum çünkü diğer şeylerde ne olur kuzuyla köpeğin anlatımını yapın falan diyen çok fazla yorum var. Ben şimdi bunu yaptım. Eğer ki bütün vücudu tam takım yapabilirsem eğer başka bir iple size detaylı anlatımlı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu ip de bilmiyorum yetecek mi? İnşallah yeter diye ümit ediyorum. Yetmezse artık bacakları bu şekilde krem yapacağız herhalde. Böyle arkadaşlar kafayı becerdim. Umarım şimdi gövdeye geçeceğiz. Gövdeye bacakları yaptıktan sonra eğer ki aynı burada gözüktüğü gibi olursa dediğim gibi size detaylı anlatım yapacağım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Köpek tam istediğim gibi olursa kuzuyu detaylı anlatımını yaparım. Siz de oradan tek tek görürsünüz. Tek tek beraber yaparız. Durdura durdura siz sahneleri durdura durdura yaparsınız. Bence çok basit. Ben hiç bilmediğim halde kafayı ortaya çıkardım. Şu şekilde. Şöyle. Arkası da şöyle. Gayet de muntazam oldu. Ben de çok şaşırdım.